Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar çok iyi bir Gmail aldım arkadaşlar. Bu Gmail'i size göstermekten gurur duyuyorum. Arkadaşlar YouTube bana bir tane mesaj yolladı. Ya İngilizce annem bana aslında. Dedi kanalın iyi gidiyor. Yani üç yani üç abone artmış. üç yüz dört. Ya bunları hatırlarım da arkadaşlar, yani size çok teşekkür ediyorum. Kanalımız iyiye doğru gidiyor. Emek veriyorum. Bu kadar emeğini de hak ediyorum arkadaşlar. Lütfen bu videoyu beğenin arkadaşlar. Size o kadar iyi videolar bak arkadaşlar, YouTube'a katılmamın sebebi para kazanmak değildi. Tamam, kabul ediyorum, para da kazanmaktı. Ama kesinlikle ama kesinlikle sadece para kazanmak değildi. Eğlencenin ne olduğunu ya da nasıl olduğunu diğerlerine göstermekti. üç bin üç yüz altmış altı var. Arz bu ne? Acaba diyor ki üç bin ya Hanaf'ın üç bin yüz altmış yedi aboneyi dengeliyor falan mı diyor acaba? Bilmiyorum. And here. Aa, bir posta gelmiş, bir paylaşım yapmışlar. Şerefsiz paylaşım demek, onu biliyorum tabii ki de. Hmm. Halk arasında falan diyor sanırım. yirmi bir like gelmiş. Nasıl ya? Oo, iyidir. beş yorum gelmiş. Artı beş yorum gelmiş. Bir posta gelmiş. iki artı iki yüz iki ne onu bilmiyorum. Ama gerçekten bu bana gel ne zaman? Şimdi geldi ama yani bayağı şaşırdım. Aslında üç kırk altıda gelmiş. Tabii benim şarjı kalkmadığım için. Arkadaşlar ama çok gururlandım arkadaşlar. Yani inşallah bu aboneyi yükseltiriz yani. Adicek bir şeyim yok. Gerçekten de şu anda bana gerçekten Gmail gönderdiler. Emeğin hakkını veriyorsun Demir oyunda. Gerçekten hakkını veriyorum ama.
Var. Hem zaten sürekli gezmeyeceğiz. Uygun bir yerde.
O arkadaşlar gerekirse ben orada kesinlikle tek kalamazdım. Çünkü o banyoda tek kalmak, ayrıca kendimi düzeltmek bayağı zor. Yanımda bir arkadaşım olsa, hadi neyse yanımda arkadaşım var. Şöyle biraz sohbet eder, belki biraz zamanı geçirmeye çalışırız.
Ya.
Tabii. Bir de tabii ki ben ne yaparım çocukla?
Git, video çekiyorum.
Tuvalete girerdik çünkü onu yaptı doğru. Musluktan, tuvaletten bana getirtirdi.
Çok iyi.
Şimdi mantık ya.
İyi mi ki baba?
Aa, İyi güzel evet.
O kadar iyi mi?
Arkadaşlar yavaştan videonun sonuna Çok iyi.
Hmm.
Gerçekten emeğini veriyorum arkadaşlar ama. Bakın burada hepsi çıkıyor yani arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ben birkaç kanalda baktım arkadaşlar. Onun alakalı şeyler demiyorum arkadaşlar. Birkaç kanala baktım. Onların hepsi YouTube'u bırakmış. Aynı Yunus gibi. Reis ikili adını da nereden alıyor derseniz Yunus'un dördüncü sınıftan çok eski bir arkadaşı var. Onunla bir kanal kurmuşlar ama artık o olmadığı için arkadaşlar kanalı adını değiştirmiş. Ama Yunus da artık kanalı bıraktı. Ama bana bu Gmail geldiğinden sonra ben hiç e,
Abi yarın iyileşti.
arkadaşlar üzgünüm. Şey arkadaşlar hani bu beni çok gururlandırdı. Gerçekten de. Ağlıyorum şu anda. Tabi bunların hepsi İngilizce. About YouTube mu? Arkadaşlar ama şimdi Monster üç bin üç yüz altmış yedi. Bu izlenme mi diyor acaba, anlamadım ki. Hmm. Arkadaşlar aceleden burada yukarı kamerayı da koyamadım yani o kadar sevinmiştim. Anında koyasım geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi Pixel kanalımızda yüklü. Neyse arkadaşlar yavaştan videonun sonuna gelelim. Eğer böyle daha çok video istiyorsanız, yani böyle daha çok gururlandıracağım video istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.